Herkese merhaba. Zürih'teyim. Ee, internetim yok ama kameram var. Çok şükür ki. <laughs> Yeni geldim, şimdi geldim. Feusisberg diye bir yerdeyim ve bu manzarayı sizlerle paylaşmak istedim. Ee, bir kahve içtim. Bu arada herkese iyi bayramlar, mutlu bayramlar. <laughs> Henüz bayram bitmedi. Ee, şöyle manzaranın güzelliğini de e, göstermek istedim. Bence çok güzel. Yine bir böyle e, yurt dışı, vizem bitmeden geleyim bir gezeyim, <laughs> bir küçük bakınayım şöyle etrafa, ne oluyor ne bitiyor dedim. Ee, birkaç gün buradayım. Size bolca videolar atmak niyetindeyim. Biraz şöyle ayrıntıya girmek için kendim alıyorum. Sonra vedalaşmak için yine e, arkadaşıma vereceğim. Beni çeksin diye. Şöyle. Manzara muhteşem. Zürih Gölü etrafı. Bu arada bu kafenin olduğu yerde spa, havuz, kafe, otel hepsi bir arada bir mekan. Ben çok beğendim. Yani böyle. O zaman şöyle yapıp bir veda. <laughs> Bir veda. Ee, başka bir videoda görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Zürih'ten sevgiler, selamlar. Ve bu da o az önce kahve içtiğim mekanın diğer tarafı. Bir tarafı göl, bir tarafı manzara. Çok güzel değil mi? Panorama restoran varmış bu arada. <laughs> Güzel. Evet, böyle veda etmiştim ama tekrar ediyorum. Bay bay. <laughs>